Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra Perşembe ya da Cuma günleri bir haftalık açılım yapmayı düşünüyorum. O kısa açılımlarda bir hafta boyunca neler olabileceğini, o haftaki enerji mesajını, melek kartını, eril ve dişillerden gelen mesajları, ruh hayvanınızı ve aşk mesajınızı bir hafta boyunca karşılaşacağınız hani mümkün mertebe basit şeyleri size aktaracağım. Bunun için önce ana destelerimden üç tanesinden birine odaklanmanızı ve seçmenizi rica edeceğim. İlk baştaki kartımda yeşil kuş var. Kırmızı desteme uygun pembe kuşum var. Ve en sonunda da mavi kuşum var. Hangisi sizin içinizden geliyorsa onu seçin. Onlarla beraber de bir haftalık mesajlarınızı alın. Şimdiden herkese şifa olmasını diliyorum. Şimdi yeşil kuşu seçenlerin bu bir haftalık süreçte neler beklediğine bir bakalım. Kartlarımızı açıyorum. Evet. Evet. Şimdi kılıç yedilisinden başlayalım önce. Kılıç yedilisi gördüğümüz zaman aldatma, aldatılma, gizli durumlar söz konusu olabilir. Ya da özgürleşemediğiniz, içinizde baskıladığınız bir durumdan kurtuluyor. Dertlerinizin son bulduğu, kafanızdaki sıkıntıların bittiği bir durumda da halletmiş olabilirsiniz. Ee, ikinci kartımız değnek üçlüsü. Değnek üçlüsünde ise e, etrafınızdakilerden destek alma, iş anlamında özellikle güzel bir karttır bu. E, yani potansiyelinizin farkına varmanız gerektiği, ayaklarınızın sağlam bastığı e, ve sizi destekleyenler olduğu, artık bazı şeylerinde harekete geçmeniz gerektiğini söyler. Ve potansiyelinizin farkında olmanızı söyler. İlişki anlamında ise eğer bir aşk ilişkisi içindeyseniz şöyle düşünmeyin lütfen, rica ediyorum. Bu kişi zaten benim, benden başka hiçbir yere gidemez diye ego çalıştırmayın. Sanki hayatınızdaki kişinin gidemeyeceğine o kadar eminsiniz ki, başka bir şeyle de işi olmayacağına o kadar eminsiniz ki, hani artık oradaki olayı bırakmışsınız, başka şeylerle ilgileniyorsunuz. Ama bunu yapmayın. Hayatınızdaki kişiye dönün, egonuzu çalıştırmayın, beraber yol alın ve ilerleyin. Çünkü Neden böyle dediğimi açıklayayım. Çünkü eğer hayatınızdaki kişiye değer verirseniz, hayatınızdaki ilişkideki çözümlere giderseniz, iş anlamında da harekete geçip bazı şeyleri yaparsanız, potansiyelinizi ortaya koyarsanız, yapmış olduğunuz işte başarılı olacağınız, terfi edeceğiniz, takdir edileceğinizi söyleyebiliriz. Aşk anlamında ise ilişkiniz farklı bir boyuta taşınabilir. Mesela aileyle tanışma gibi, ailesini tanımıyorsanız gibi. Ya da işte bir söz durumları konuşulabilir. Yani ciddi durumlar konuşulabilir. O yüzden buradaki geçmişteki aldanma, aldatılma durumlarından özgürleşerek birazcık önünüze bakıp potansiyelinizi fark edip egonuzu kırarak, gerekirse de destek alarak etrafınızdan ilerlemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi bu haftaki öncelikle dişil enerji kartına bakalım. Dişil enerji bu hafta ikiz ruh diyor. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Peki eriller ne diyor? Galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Buradaki egoyu kırdığınız zaman karşı tarafın gidip gitmemesini, yani karşı tarafın benim zaten elimin altında demediğiniz zaman eril de bunun farkına varıyor ve galiba sana aşık oluyorum diyor. Kafasındaki soru işaretlerini de silmiş olacaksınız. Gelecekte ise şöyle bir bakalım, bir haftalık süreçteki gelecekte ise şöyle güzel çıkmış. Güneş kartımız çıkmış. Denize doğru kartımız çıkmış. Zaten denize de böyle bir silüet var, adam. Birazcık duygusaldan ziyade mantığınızı kullanmanız gerekecek bu hafta. Çünkü neden böyle söylüyorum? Bir tarafta deniz gibi duygusal bir kart çıkarken bir taraftan da domuz ruhu çıkmış. Zihninizi akıllıca kullanın diyor. Bir göstereyim. Yani bazı şeylerde inat etmekten ziyade zihninizi, aklınızı kullanmanız gerekiyor. Duygularınızdan ziyade çok duygusal bir hareket etmeden önce zihninizi, aklınızı kullanmanız ve güneş, gökkuşağı hepsi bir arada çıkmış. İlişki anlamında, iş anlamında bu desteği seçenleri çok güzel bir hafta bekliyor. Peki bu haftanın melek mesajı ne? Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor. Yani ilk deste çok güzel geldi. Gayet iyi. Sadece potansiyelinizin farkında olduğunuzu, destek almanız gerektiğinde destek almanız ve ilişkilerinizde ise karşı taraf zaten benim bir yere gitmez demeyip ego yaptığınızda her şeyin çok güzel olacağını ve e, ve aynı zamanda şunu da altını çizelim. Zihninizi, mantığınızı da kullanmanız gereken bir hafta. Bu desteği seçenlere şifa olsun deyip hemen pembe kuşumun olduğu ikinci desteği açacağım.
Evet, şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarımın kartlarını açıyorum. Evet, kartlarıma şöyle bir bakıyorum yorumlamadan önce. Önce tarot destemle başlayacağım. Şimdi tarotta çok fazla sevmediğimiz bir kartla başlıyoruz. Birazcık o yüzden kaldım burada. Kılıç üçlüsü gelen ilk kartımız. Bu kart biraz kadersel bir karttır arkadaşlar. Bu kartı gördüğümüz zaman bir aldanma, aldatılma durumu muhakkak yaşanır. Ya geçmişinizde çıktığı için yani e, aldatılmış olabilirsiniz. Bu haberle yüzleşmiş olabilirsiniz. Yani ufak da olsa bir darbeler almış demektir. Peki ben aldatıldım, üzüldüm ya da aldattım, karşı tarafı üzdüm. Peki ne olacak? Ee, ikinci kart Kupa Prensi. Kupa Prensi şöyle çalışır arkadaşlar. Kariyer anlamında yeni bir iş, yeni bir teklif, yeni bir proje, onlarla ilgili güzel bir gelişmeleri verir. Aynı zamanda ilişki anlamında da barışmayı verir. Kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğini söyler. Yani burada bir ihanet durumu olabilir. Belki basit bir şeydir. Belki çok üzerine durulmaması gereken bir konu da olabilir. Ama kişi bu ihanetle yüzleştikten sonra kalbinin sesini dinleyip muhtemel bir barışmaya gideceğini söyler. Hani kesin diyemiyoruz, muhtemel bir barışma var. Çünkü kalbinde hala onun sevgisi olduğunu ve kalbinin sesiyle hareket ettiği için de e, barışmaya doğru götürür. Peki en son kartımız Tılsım Kraliçesi. Tılsım Kraliçesi şöyle söyleyebiliriz. Kendi bolluk ve bereketinin farkında olmayan bir kadındır. Ne demektir bu? Aslında aşk içinse güzel, kısmetli, e, yani her şey yerinde ama bunu fark edemiyor. Bu aynı zamanda kariyer için de bu böyledir. Yani bolluğunuz, bereketiniz, her şeyiniz vardır ama bunun farkına değilsinizdir. Burada enerjinizin farkına varmanız ve gücü elinize almanız gerekiyor. Israrla gücü elinize alın diyorum. Çünkü yanındaki kartta daha yüksek güç diyor.
Yani gerçekten gücü elinize almanız gereken bir dönemdesiniz. İlişkiyle ilgili çok enteresan geldi. Bu tarafa da şöyle bir bakıyorum. Bu ilişkide zaten bağlılık çalıştırdığınızı söylüyor kartlar. Bir göstereyim. Bağlılık çalıştırdığınızı e, ama sizin kutsandığınızı, kartal ruhu çıkmış. Yani aslında destek de alıyorsunuz. Ama artık birazcık da kendi gücünüzün farkına varmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Ve yaşamın tadını çıkarmanız lazım. O yaşam enerjisi var, o bolluk bereket var. Yani her yerde çıkıyor yaşam kartı. Siz karşı tarafa bağlılık çalıştırıyorsunuz. Belki bazı şeyleri hazmedememiş bile olabilirsiniz. Ama burada birazcık artık güçlü olan tarafın siz olduğunuzun farkına varmanız gerekiyor. Peki dişil kartımız ne diyor? Sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Seni kendi haline bıraktım ve dünyaya çekildim. Yani tam buradaki aldatılma, aldatma senaryosu, hayal kırıklıkları ile ilgili dişil enerjisinin kendi içine döndüğü, kalbini dinlediği bir dönem. Eril ne diyor peki? Şu an bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Eril burada bazı durumları saklıyor olabilir. Maddiyat kaynaklı gösteriyor da olabilir. Gerçekten maddiyatla ilgili sıkıntılar da oluyor olabilir. Ama bir kandırılma vesaire durumları olduğunu kartlar veriyor. Ama sakın bu kartı hani yani bu desteğe niyet edenlere şunu özellikle söyleyelim. Güç sizden yana. Siz isterseniz bir barışma olacak. Çünkü barışma kartı çıktı burada. Ama e, gücünüzün farkında olmanız lazım. Bolluk bereketin içinde farkında olmanız lazım. Bu haftaki melek mesajlarına bakalım. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Melek kartı da diyor ki sen sevgini yolladığın takdirde bu karanlık günleri geride bırakıp aydınlığa doğru geçeceksin. Sizin için bu hafta birazcık bu desteği seçenler biraz sıkıntılı, kendinizi güçsüz, duygusal anlamda yorgun, kendi içinize dönmüş hissedebilirsiniz. Ama gücünüzü toparladığınız zaman, evrenin de ilahi gücün de sizin yanında olduğunu inandığınız zaman bazı şeyleri aşmanız daha kolay olacak. Şimdi sırada diğer desteği seçen e, kişilere bakalım. Bakalım mavi kuşumuz onlar için ne diyecek?
Hemen onlara bir bakalım. Evet, şimdi önce onların kartlarını açıyorum. Yalnız demin çıkan evet para kraliçesi de bu desteği de değnek kraliçesiyle başlıyoruz. Oo, burada çok bu hafta herhalde bu desteği seçenler de çok hızlı bir şekilde haftaya başlayacaklar diyebiliriz. Bütün kartlarda ateş enerjisi çıkmış son kart hariç. Birazcık bakalım. Yalnız kartın en son melek mesajı o kadar güzel çıktı ki koyarken, şöyle ben de bir göstereyim. Koyarken o kadar güzel çıktı ki inanamadım. Yani gerçekten güzel bir bu hafta meleklerden mesaj alıyorsunuz diyebilirim. Şimdi kartlarımızı yorumlayalım beraber. Şimdi buradaki ilk kartımız Değnek Kraliçesi. Değnek Kraliçesi'ni gördüğümüz zaman etrafımızdaki her şeye bir tık dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Bu kart çıktığı zaman etrafınızdan kıskanılıyor olabilirsiniz. Sizi çekemeyenler olabilir. Aşk anlamında etrafınızdaki kişiler e, arkanızdan iş çeviriyor, çekemiyor, sizi kıskanıyor olabilir. İş anlamında da gene aynı şekilde. Ya da diğer bir ihtimalle e, patronunuz, yöneticiniz, e, başınızdaki her kim ise birazcık daha sinsi, çatışmayı seven, uzlaşmacı olmayan bir karakter de olabilir. Bunlara karşı kart diyor ki dikkatli ol, arkandan çeviren olaylar olabilir ya da bunları duymuş, farkına varmış da olabilirsiniz. Bunlarla yüzleşmiş de olabilirsiniz. Etrafınıza karşı dikkatli olmanız konusunda sizi uyarıyor. Bu değnek üçlüsü ilk destede de çıkmıştı. Bu son desteği seçen arkadaşlarda da çıktı tekrardan. Değnek üçlüsü şunu söylüyor arkadaşlar. Potansiyelinizin farkına varacaksınız. İşte bir şey, yani yaptığınız işte destek almanız gerekiyorsa mutlaka destek almalısınız. O içinizdeki o gücün olduğu, harekete geçmeniz gerektiği, işle ilgili beklememeniz gerektiği ve bir şekilde potansiyelinizi ortaya koyduğunuzda bir takım şeyleri kazanacağınızı söylüyor. Aşkta da birazcık da şöyle bir şey var aşkla ilgili. Ee, karşı tarafı benimsin dememeliyiz. Hani el elimizin altında onu hiçbir yere gitmeyecek gibi görmemeli, ego çalıştırmamalıyız.
Burada onu yenersek aşk anlamında da güzel bir kart, iş anlamında da güzel bir kart. Ama sadece iki tarafta da potansiyelinizi koyun. Diğerinde de sevginizi karşı tarafa gösterin. O benimdir, bir yere gitmez diyerek sevginizi göstermemezlik yapmayın. Potansiyelinizi ortaya koyun. En son gelen kılıç dokuzlusu ise arkadaşlar şu e, en baştaki kartı birazcık görüyorum. Buradan arkanızdan çevrilen dolaplar artık neyse ya da e, çatışma yaşadığınız yönetici ya da kıskançlık, etrafınızdaki kıskanan kişiler, her kimse akşamları bunları çok fazla düşünüyor. Uykularınız kaçıyor ve bunlar size içten içe bir travma yaşatıyor olabilir. Burada mantığınızı ve zekanızı devreye sokmanız gerekiyor. Devamlı olayları kafanıza takmamanız gerekiyor. Bu endişeli durumlardan sıyrılmanız gerektiğini söylüyor. Bir ilişkide ise hani bu kıskanma, arkanızdan çevrilen olaylardan dolayı karşı tarafa bu arada güvenemiyor da olabilirsiniz. İş anlamında işinizi kaybetmekten korkuyor da olabilirsiniz. Yani burada kafaya taktığınız birden fazla şey de söz konusu olabilir. Hem sizin yaşadığınız durumlarda sizi kıskanan kişileri, arkanızdan dönen olay, olayları, her şeyi düşünüyor olabilirsiniz. Yani burada artık düşünmekten neredeyse uyuyamıyor seviyeye bile gelebilirsiniz. Burada dediğim gibi yapmanız gereken şey mantığınızı ve zekanızı devreye sokmak. Buradaki endişelerden sıyrılmanız gerekiyor. Bu hafta bu üçüncü desteği seçen kişiler için de birazcık enerjisel anlamda hareketli geçen bir hafta ama mantıklarını kullanmaları gereken bir hafta. Eğer mantığınızı kullanırsanız devamında ne olacak gelecekte baktığımda? Zaten çok güzel çıkmış ikisi de. Eğer siz burada sakin kalıp arkanızdan çevrilen olay, olan olaylara ya da olan durumlara karşı e, mantığınız hareket ettiğiniz zaman sizi ışıl ışıl günler beklediğini, bereketli dolu günler beklediğini söyleyebiliriz. Ve çıkan ruh da kanarya ruhu. Şöyle göstereyim. Kendi şarkınızı söyleyin diyor, değil mi? Yani mantığınızla hareket ettiğiniz zaman, kendi bildiğiniz doğruda ilerlediğiniz zaman, mantığınızı devreye soktuğunuz zaman, hani kendi bildiğinizle ilerlemekten ziyade mantıklı hareket ettiğiniz zaman, kendi şarkınızı ilerlediğiniz zaman sizi güzel günlerin beklediğini, bu depresyon, o yaşadığınız travma, stres, kaygılarınızın, endişelerinizin azalacağını söyleyebiliriz. Peki dişil enerji ne diyor? Kaos ve huzur. Birbirimizin güçlerinin farklı olduğunu görüp, olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzur ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız.
Evet, kaos ve huzur diyor. Zaten burada da hep çatışmalar çıkmıştı. Dişil enerjide de o kaos hissediliyor. Peki eril enerji ne diyor? Ben sana mecburum bilemezsin. Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğum beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor. Gayet güzel geldi. Sizi seven, sizi destekleyen, burada da dediğimiz gibi e, değnek üçlüsünde sizi seven, destekleyen, aynı zamanda seksüelite kart çıkmış, seksi bulan, güvenen kişinin e, hayatınızda olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten artık bazı şeyleri düşünmeyin, mantıklı hareket edin ve melek mesajınıza da bakalım. Bu hafta meleklerden gelen bir mesajınız diyor ki bu konuda bir, bir, bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Gayet güzel. Mantıklı ilerlediğiniz zaman önünüzün ışıl ışıl olduğu, kendi şarkınızı söylediğiniz ve bu konuyla ilgili gerçekten bir mucize olacağı, beklenmeyen bir şey olacağını da söylüyor. Şimdi üçüncü desteği seçenlere açılımımız da bitti. Ben bir de şöyle bir şey yapacağım. Hem yeşil kuş, pembe kuş, mavi kuş ve e, evet başka kuş yok. Üç tane <laughs> kuş var. Kafam gitti. Aklınızda bir soru varsa hani onunla ilgili evet hayır destemden birer kart seçeceğim sizin için. Önce yeşil kuşu seçenler için kafanızda bir sorun varsa onun cevabını bekliyorsanız önce onun için keselim. Kolektife niyet edelim ve bakalım. Yeşil kuşu seçenlerin kafasındaki sorunun cevabına gelen kartımız beklemek daha iyi. Herhangi bir şey düşünüyorsanız birazcık beklemeniz gerektiğini söylüyor. Pembe kuş için ise tereddüt etme diyor. Kendinden emin bir şekilde yola devam edebilirsiniz. Aklınızdan ne geçiyorsa, neye niyet ettiyseniz. Mavi kuşu seçenler için ise daha cömert ol diyor. Yani bunu şöyle diyebiliriz. Aldıkça verirsin. Alma verme dengenizi koruyun diyor arkadaşlar. Hepinize şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.